Among Us oyunu gibi görevler var arkadaşlar. Onları yapacağız. Tekte buldum lan. Sen zor olabilirsin ama enayisin.
Львица, ты моя царица.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Project Playtime Among Us oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden değil de 3. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Biraz sıradan oldu ama yani her zamanki girişlerim, yani her kanal böyle gir. Yani çoğunluğu yani ben böyle girmeyi tercih ediyorum. Bir aktivitem yok yani şu anlık. Tamam, altını da aldık. Ve hala coming soon diyor. Yakında mı? Ay, yettin ama artık. Iron Man olacak. Impostor. Burada Among Us oyunu gibi görevler var arkadaşlar. Onları yapacağız. Tekte buldum lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar görev yapmadan önce Mommy Long Legs'i gördüm, o yüzden kaçıyorum. Gel. Cici şeysin. Arkadaşlar flash hızında yaptım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve açıklama kısmındaki Discord sunucuma katılmayı unutun. Ay unutun diyorum ya. Unutmayın. Arkadaşlar yani iki bölümdür söylüyorum. Biri bu Project Playtime'ın ikinci bölümünde. Diğeri de en son yüklediğim videoda. Yani şu an ekran çıktı fotoğrafı. Bu videoda söylemiştim. Şimdi burada söylüyorum ama hala kimse katılmamış. Lütfen katılmayı unutmayın. Nokta. Onu oynadım diye hatırlarken neyse bir kerecik yetti. Yeter artık. Artık Mommy Long Legs olmak istemiyorum. Buradaki görevi kimse yapamaz. Görevleri. Şöyle ki.
Hala yapmamışsınız. Luigi. Son bir tane kaldı. Kazandım. Şöyle bir saniye. Şöyle. Impostor. Impostor olunca burayı tamamlayamıyorum. Impostor olunca burayı tamamlayamıyorum.
O sana kurban olurum.
Monster olunca da bu sefer kimseyi öldüremiyorum bu oyunda. Yani hiç kazanamıyorum. Basıyorum. Şurada var. Ve şurada varmış.
O sana kurban olurum.
Abicim ben burada yokum. Üf. Bezdim ya. Arkadaşlar yemin ederim şu oyunda bir kazanamadım ya. Bir kazanamadım. Şimdi speedrun Manhunt başlıyor. Ya da speedrun. Oyuncu olarak bitirdim onu. Oyunu.
Arkadaşlar bu arada eğer kanalımı seviyorsanız abone olun lütfen. Videoları nasıl beğenip like atıyorsanız kanalımı sevince de abone oluyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi bir tane daha, bu sefer Manhunt. Sü. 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 Son anda. Koştum. Zıpla. Görüşmeyiz abi. Son bir kez bir de şunu oynayalım. Daha videonun bitmesine 40 385 bin dakika var.
Salam alaikum. Aleyküm selam.
Oğlum tam da gideceğimiz yerde niye sen çıkıyorsun? Dolandırdılar herhalde. Agi wagis.
His name is Huggy, Huggy Wuggy. When he hugs you, he'll never stop. Your friend Huggy, Huggy Wuggy, he'll squeeze you until you pop.
Açıyor. Kazandık. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtin, oynayayım. Arkadaşlar ben şu oyunu kazanmak istiyorum gerçekten. Bu sefer imposter olarak. Bir şey diyeceğim, acaba Mommy Long Legs beni lanetledi mi ki böyle yapıyor? Ya sürekli karşıma çıkıyor. Sen zor olabilirsin ama enayisin.
Львица, ты моя царица.
O da yakaladım.
Arkadaşlar videoyu beğenin lütfen. Videolarımı beğenin. Dislike atarsanız da gözükmüyor herhalde. Bir de kanalıma abone olun. Gerçekten kanalıma abone olmanız benim için çok büyük bir mutluluk. Beni mutlu etmek ister misiniz bilmem. Herhalde annem babam falan ister. Tanıdıklarınızı da kanalıma abone yapın. Çünkü ben yapıyorum yani. Gelenlere abone yapıyorum. Eğer birisi geldiğinde direkt abone yapıyorum. Arkadaşlar bir tur daha şunu oynayacağım. Kafaya koydum, kazanacağım. Oğlum tam dibimizde lan. Niye gidiyorsunuz? Sonra bir de geri dönüyor. Anam basılıyordu değil mi? Arkadaşlar son saniyede kazandım. Arkadaşlar son bir kez daha hatırlatıyorum. Açıklama kısmındaki Discord sunucuma katılacaksınız. Sonra kanalıma abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız ve bütün videolarımı seyredeceksiniz. Nokta, ben zıplıyorum. Gittim.